Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İsrail-Filistin Savaşı, Hamas'tan intikam saldırısı, Putin, Papa ve Kral'dan açıklamalar. Hamas'ın askeri kanadı İzzeddin El-Kassam Tugayları, İsrail'e yönelik Aksa Tufanı operasyonunun ardından İsrail Başbakanı Netanyahu, "Savaştayız" açıklamasını yaptı. İsrail, Hamas'a savaş ilan ederken, Gazze'ye hava saldırıları başlattı. İsrail'in Gazze'ye saldırılarında bin elli beş Filistinli vefat ederken, Hamas'ın saldırılarında ise bin iki yüz İsrailli öldü. Tel Aviv yönetimi, Hamas'ın sızdığı ve ele geçirdiği sekiz noktayı da geri alamadı. Mısırlı iki güvenlik yetkilisi, Kahire yönetiminin Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ülkelerle sınırlı ateşkes kapsamında Gazze şeridinden insani yardım sağlama planlarını görüştüğünü kaydetti. İsminin açıklanmaması kaydıyla konuşan yetkililer, yardımın Refah sınır kapısından geçeceğini söyledi. Hamas'ın askeri kanadı Kassam Tugayları, İsrail'in Gazze'de sivilleri hedef almasına misilleme olarak, Tel Aviv'deki Ben Gurion Havalimanı'nı roketlerle hedef aldığını duyurdu. Füzelerin ateşlenmesi sonucu demir kubbe savunma sistemi devreye girdi. Bazı roketlerin havalimanının dışına düştüğü ifade edildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya'nın Filistin-İsrail meselesinde pozisyonunun açık olduğunu söyleyerek, "Biz Birleşmiş Milletler kararlarının uygulanmasından ve bağımsız Filistin devletinin kurulmasından yanayız," dedi. Dün yaptığı açıklamadaki gibi, bugüne Amerika Birleşik Devletleri'nin politikaları sebebiyle gelindiğinin altını çizen Putin, "Durumu sakinleştirmek mümkün mü bilmiyorum ancak çaba göstermeliyiz. Çatışmanın genişlemesi büyük sonuçlar doğurabilir," diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.